Sıradaki kelimemiz abhängig von. <clears throat> Abhängen'la neredeyse aynı anlama gelir. Bağımlı olmak. Birine, bir şeye bağımlı olmak anlamı taşır. Abhängen neydi arkadaşlar? Bundan bir önceki kelimemizdi. Bağlı olmaktı. Burada da abhängig von formatında görüyoruz. Von'la kullanılır her zaman. Gregor ist finanziell von seinen Eltern abhängig. Gregor maddi olarak ailesine bağlıdır. Von seinen Eltern. Ailesine. Nasılmış? Burada durum bildiriyor. Ist'le abhängigmiş. Bağımlıymış. Hangi açıdan? Finanziell. İkinci örnek cümlemizde viele Jugendliche sind, birçok genç, von sozialen Medien abhängig. Bu günümüzdeki durumu anlatıyor. Birçok genç sosyal medyaya bağlıdır. Neye bağlı olduğunu söylerken von kullanıyoruz ve von'dan sonra neye bağlı olduğunu burada görüyoruz. Bir diğer bahsetmem gereken şey ise datif aldığı. Von, bakın burada. Von seinen en almış. Niye? Çünkü Eltern, die Eltern, die Eltern. Datifte ne olmuş? Den olmuş çoğul olduğu için. Bunu da buradan gözden kaçırmamak lazım. Aynı şekilde burada sozialen von datif en almış. Medien yine çoğul almış burada. Er fühlt sich, hissediyor. Nasıl hissediyormuş? In seiner Beziehung, nerede hissediyormuş? In seiner Beziehung, ilişkilerinde hissediyormuş. Nasıl hissediyormuş? Bağımlı. Neye? Seiner Partnerin. İlişkisinde partnerine bağımlı hissediyor. Partneri de bağımlı bir şekilde anlamını veriyor. Yine von'dan sonra burada datif çekimimizi yapmışız gördüğünüz gibi. Abhängig birleşik kullanıyor. Abhängig von demiştik. Abhängen kullanırken de fiil halini ab sona gidiyor. Hängen başa geliyordu. Bunu unutmayalım çünkü ayrılabilen fiildi. İsme göre çekim tablosunda yine sitemizde bulabilirsiniz. Belirli ve belirsiz artikel çekimlerini yine sizlerle paylaşmışız burada gördüğünüz gibi. Örnek olarak Mann, Frau, Kind kullanılmış. Videoyu durdurarak veya almancasor.com'u ziyaret ederek daha fazla kelimeye ulaşabilirsiniz. Veya dediğim gibi videoyu durdurarak tabloyu, fotoğrafını çekebilirsiniz. Görüşmek üzere.